Sayın Mustafa Bozbey'i davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Hiç merak etmeyin, sesiniz kısılmaz sizin. yirmi bir yıldır kısılmadı, bugün mü kısılacak? Evet. Sevgili KalDer Başkanımız, Bursa Başkanımız, BUSİAD Başkanımız ve daha önceki yıllarda Kalder'de başkanlık ve yöneticilik yapmış, aynı zamanda emek vermiş, kaliteye önem vermiş, emek vermiş sevgili dostlar ve aynı zamanda Kal- Kalder'in de Türkiye yönetiminin temsilcisi, çok teşekkür ederiz. Sevgili vekilim de aramızda. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Öncelikli olarak KalDer ve BUSİAD'ın sular çekildiğinde temasıyla yapmış olduğu yirmi birinci Kalite ve Başarı Sempozyumunu hazırlayanları ve burada sorumluluk alanları, destek alanları yürekten kutluyorum ve hepiniz hoş geldiniz. Sevgili misafirlerimiz, öncelikle bugün, bu güzel günde, bu önemli günde sizlerle birlikte olmaktan dolayı memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Ve bu anlamda burada akşam üzeri belli olacak ama başarı ödülüne ya da kalite ödülüne layık görülen ve açıklanacak olan firmaları da şimdiden daha kutluyorum. Tebrik ediyorum onları da. Çünkü yıllarca biz de Nilüfer'de E F Q M modelini uygulamış ve bu konuda belediyeler arasında da örnek olmuş bir kurumun başında olan bir kişi olarak şimdi aynı anlayışı, aynı sistemi Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde de kurarak Bursalılara nitelikli ve kaliteli hizmeti de bu yönde de sunmak için göreve geldik ve inanıyorum ki kalite dostlarının da desteğiyle başlayacağımız bu proje kapsamında Kalder'in yanımızda olacağını, katkı sunacağını, destek vereceğine eminim, biliyorum. Onun için şimdiden daha kalite dostlarına teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten incelediğimizde, şu ana kadar yapmış olduğumuz incelemelerde evet, yalın yönetim sistemi uygulanmış ama biz daha farklı bir modeli Ve E F Q M modelini uygulayarak Bursalıların tamamına nitelikli ve gerçekten kaliteli hizmeti sunmak için bu sistemi oluşturmak düşüncesindeyiz. Tıpkı Nilüfer'de yaptığımız gibi. Evet, tabii ki Kalder'in BUSİAD işbirliğiyle düzenlediği yirmi birinci Kalite Sempozyumu'nun teması da çok önemli. Sular çekildiğinde. Bazen sular çekildiğinde bir tarihi esere de rastlayabilirsiniz, İznik'te olduğu gibi. Ama bazen sular çekildiğinde gerçekten yıllarca nereleri kirletmişiz, neler ortaya çıkıyor onları da görüyoruz. Onun için aslında bence gelecek açısından bu temanın ne kadar önemli olduğunun da vurgusunu yapmak istiyorum. Ve bu temayı da kim bulduysa onu da yürekten kutluyorum. Çünkü anlamı çok farklı. Yani bir tarihi esere, bir güzelliğe de rastlamanız mümkün ama yıllarca kirletmiş olduğumuz ortamın size sonuçlarını göstermesi de mümkün. Onun için önemli. Kıymetli katılımcılar, kentleşme insanlığın en önemli olgularından biridir. Kentler sadece binaların ve altyapının bir araya geldiği yerler değil. Aynı zamanda insanların da bir araya geldiği, etkileşme, etkileşime girdiği ve hayatını paylaştığı yerlerdir. Bu nedenle kaliteli kentlerin planlanması ve yönetiminde insan odaklı bir yaklaşımın benimsenmesi son derece önemlidir ve yapılması gerekendir. Zira kentleri insanlar yaşatır ve kentlerin anlamı orada yaşayan insanlarla, insanlarla birlikte ölçülür. Onların mutluluğunu arttırdığını, arttırdığınız ölçüde onların yaşamının olumlu ölçüde etkilediğiniz ölçüde kent yöneticisi olarak başarılı olmuş sayılırsınız. Evet, güvenli bir şehir, Kaliteli eğitim ve sağlık hizmetleri, erişe, erişilebilir yaklaşım imkanları, insanların ve can dostu hayvanların nefes aldığı yeşil alanlar, çevre dostu yatırımlar, kaliteli kentlerin olmazsa olmazıdır. İşte bu noktada Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak mükemmellik kültürünü ve kaliteyi Bursa'mızda bir yaşam biçimi haline getirmek için şehrimizin rekabet gücünü de arttırmak ve çağdaş değerlere ulaştırmak için yola koyulduk. Kalite elbette ki tesadüf değildir. Azmetmek ve en iyisini yapmak için alın teri de dökmek gerekir. Biz de Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak insan odaklı yatırımlarımızla sadece yurdumuza ve Avrupa'ya değil, tüm dünyaya örnek olacak ve insanların yaşamaktan keyif alacakları bir kent oluşturma hedefimize en üst düzeyde tutup buna ulaşmaya çalışacağız. Mükemmellik yolundaki çalışmalarınızı kararlılıkla sürdürecek, sürdürerek halkımızın yüzünü gülümsetecek ve onları hayal ettikleri Bursa'ya kavuşturmakla sorumluyuz. Yani biraz önce söyledim, mükemmellik modeliyle ilgili çalışmalarımıza bir an önce başlayacağız. KalDer'e ve BUSİAD'a çalışmalarında başarılar diliyorum. Bugün burada emeği geçen, katkı sunan tüm arkadaşlarımı yürekten kutluyorum. Ve elbette ki sempozyum sonuçlarının hem Bursa'mıza, aynı zamanda biraz önce BUSİAD Başkanımız söyledi, İnanıyorum ki sanayiye de, tarıma da, turizme de etkili olacak sonuçların olacağını düşüncesiyle katkı sunanlara tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı olsun sempozyumumuz.
Ve herkes